Evet, merhaba değerli izleyiciler. 1 Mayıs Emekçi ve İşçi Bayramı kutlu olsun. Bugün Yeni Adıyaman Gazetesi ofisimize gelen inşaat işçisi Turabi Sağır bugünün anlam önemi için düşüncelerini, bir işçi olarak düşüncelerini bizlerle ifade edecek. Hoş geldiniz Turabi Bey, bayramınız kutlu olsun.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Bu arada tüm bugün işçi ve emekçi arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Bugün ne yazık ki çalışmaya bizi mahkum ediyoruz. Çalışmasak çoluk çocuğumuz perişan oluyor. Ne diyeyim?
Bugünkü
Bugün işçi bayramı olduğu için ben kendim özellikle olarak kendim çalışıyorum ve utanıyorum. Keşke çalışmasaydık ama imkanlarımız elverişli olmadığı için mecbur kalıyoruz çalışmaya. Bu arada Adıyaman'da inşaat denetimi sıfırdır. Denetim hiç yoktur. Her gün bir emekçi arkadaşımız ölüyor. Bunlarda kontrol altına alsalar çok memnun oluruz.
Evet, can güvenliğiniz sizin için size vaat edilen en güzel bayram can güvenliğinizin olmasıdır, değil mi?
Bizim için
Adıyaman'da şantiye alanına dönüşmüş 6 Şubat'tan sonra.
evet,
Can güvenliğinizin, denetiminiz olması sizin için en büyük bayramdır.
en büyük bayramımız budur.
Çünkü çocuğunuz, aileniz yetim, babasız kalmayacak.
Tabii yani biz çoluk çocuğumuz sabah bizi eve inşaata gönderiyor. Akşam bizim yolumuzu bekliyorlar.
Evet.
O arada bir sıkıntı oldu mu işte mahvoluyoruz.
Hı, evet. Hepinizin, evet, burada tüm emektar işçilerimizin, şu an çalışan emektar işçilerimizin gününü kutluyoruz. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür.